Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün Gatot oynuyoruz. Şimdi şu kırmızı şeyle başlayacağım bu arada. Millet ne çıkıyor bu arada ona bakacağım. Evet, onlar da kırmızı çıkıyor. O yüzden ben Ayaz mayaz derken bir şeyler bir şeyler alıyorlar. Şimdi karşı ormanı görüşeceğim. Direkt nereden başladığını göstermeye çalışacağım bizim ormanımıza. Bakıyoruz. Red'den başlamış. Hemen midi iteceğim. Kendi takım arkadaşlarımla beraber. Emre? <laughs> Niye öyle bir şey oldu? Vallahi kanka isteyerek olmadı. Ben sandım sen geleceksin. Öyle keseceğiz de. Neyse. Siz böyle bir şey yapmayın arkadaşlar. Bu yanlışlıkla olan bir şeydi. Altı uçacağım direkt. Benim görüşümü aldığı için çıkacağım. Karşı ormanı şöyle darlamaya gideceğim bu arada. Bu arada canlandırım gidecek gibi ama. Yok, bir sıkıntı yok. Okey. Bir tur base atacağım. Hayabusa o sıra alta gidecek ancak. İnşallah bir sıkıntı yok. Şimdi Martis güzel. Burada kaleye kesti bizim ormancı. Hayabusa Martis ulti attı. Yengeci sekti. Ona vurdu, buna vurdu derken Hayabusa geri çıktı. Şimdi oraya bence zorlamanın manası yok. Çünkü Hayabusa'yı darlasam daha iyi. Hı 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 hı. Okey. Burada bizimki Smite kaçırdı. Evet, öldük. Yapacak bir şey yok. Ormana girecekler bu arada direkt. ADCF okey. Güzel, kalenin ultisini boşa çıkardı bizim Martis. Ölecek mi? Ölecek. Kaleye ölür mü? Ölmedi. Ben aldım Blue'yu. Hayabusa almadı. Okey, onda kalmasından iyidir. Bende kalsa zaten daha iyi olacaktı. Hayabusa'nın farmı bir tık düşük. Bunu değerlendirebiliriz. Şimdi aşağıya uçuyorum bu arada. Hop, oradaki ölmesi kötü oldu.
Vur. Çok güzel. Ben oradadır diye direkt ulti attım. Görüşünü alamayınca. Okey. Karşı ormana girmeyeceğiz bu arada. Hayabusa'nın orada olduğunu biliyoruz. Allah, orada. Bize bir komplo kurmuşlar. Evet, öldüm burada. Okey, Moskova bu arada Odette'i düşürdü. Güzel. Martis kesemedi. Ultisi yoktu. Ultisi olsaydı belki ikisi de öldürdü de. Ultisi olmayınca yapacak bir şey yok. Güzel bu arada, Novaria kesti. Çok iyi. Hayabusa bu arada red tarafına doğru gidecek. Ben de buraya. Tamam, güzel. Bunu da çaldık. Üst tarafta çocuklar biraz zorlanıyor gibi. Bunu da çaldık. Güzel. Aa, ulti attım çıkamadım ya. Neyse. Yapacak bir şey yok. Canlandırım da yoktu. Direkt ona ayakta kalmaya çalışacaktım da. Neyse. Çok da tank uzmanı olmadığımız için bazı böyle amatörce hamleler oluyor arkadaşlar. Yani bana kızmayın. Hayabusa bu arada Turtle'ı alacak mı? Smite yok bence. Yoksa alırdı. Bunu kesecek miyiz artık? Keseriz. Çok güzel. Turtle'a vurabiliriz aslında da. Çıkacağım geriye. Çocukların canları az ya. Hı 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 hı. Tun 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 sahur. Ölme sen kanka, gel. Güzel, çok güzel. Alırlar büyük ihtimal yani. Hayabusa bence direkt Blue'suna gitti. Aldı Blue'sunu da. Moskova gidecek şimdi. Tamam. Benim burada olduğumu biliyorlar. Burada direkt çıktı. Şu kuleyi tutmaya gideceğim. Cana gitmesin. İki tane vuracağım şöyle. Okey, tamam. Şimdi karşıya bakacağım bir. 4 AD oldukları için Ayaz'la devam edeceğim. Bir tane küçük orman alabilirim de. Telefon kasıyor bu arada. Niye kasıyor?
Hı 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 hı. Smite attı. Beni ultileyebilir bu arada. Kaçacağım direkt. Canlandırım yok. Ama oraya oynar büyük ihtimalle. Aa, böyle yapınca bozulmuyormuş ultisi. Gerçi niye bozulsun ki? Ama Odette öldü. Yok. Flash ile kaçtı. Moskov şimdi sapladı duvara. Moskov kesiyor kaleyi. Ama kaçabilecek mi oradan? Şu an ona bakıyoruz. Güzel. Red'e vurdu. Çok iyi. Helal olsun. Bu arada öyle şu an hard maç değil. Hani güzel bir oyun olduğu için atacağım. <laughs> Hem de zaten bayağıdır tank videosu atmıyordum. Tanklar YouTube'da çok izlenmiyor ama ben tank oynamayı seviyorum aslında. Ancak ustası olmadığım için çok almıyorum. Şimdi burada Gatot'u şey pardon şey biraz vuracağız. Oo. Ya ama ultimi attım ben ya. Of. Güzel. Canlandırım gitti ama mid de gitti sanırsam. Evet. Novaria oraya yaklaşmıyor. Alt kuleyi saldık bir yandan da. Moskova'nın ultisi var mı? Aslında altı uçar da. Hem Blue'yu verdik hem altı verdik hem de mid'i verdik. Kötü. Kötü takas. Ancak sıkıntı yok. Hallederiz. Martis keşke direkt Blue'suna gitseydi. Neyse. Aldılar Turtle'ı. Odette aldı. Okey. Canlandırım yok bu arada. Şunu itelim. Odette buraya salmayacaktır. O yüzden oynamaya gerek yok. 6 itmemiz gerekiyor ancak şurada bir fight çıktı. Bir ulti attım. Yok, çıksam daha iyi. Beni bozdu ya bu kale. Bu kale beni ne kadar çok bozuyor ya. Vur. Vur. Hadi. Of, bir canlı kaçtı. Ölmedi var ya. Okey. Biraz fight konusunda sıkıntı yaşıyoruz gibi ya. Moskova'nın itemlerini bitirmeye beklesek daha iyi. Güzel mi Hayabusa düştü. Gökkıran almıştı ikinci itemden. Hiç kill'i yok. Asist almış hep. Kim önde şu an karşıda? Brody. Brody var ya, kafama iki tane vurur şu anda. Ayazım bitsin. Tanklarım biraz sıkıntı yaşamam da. Kaleye bak, fiske atıyor. <laughs> Şu kuleyi açalım ya. Açarız bence şu kuleyi.
Çok güzel. Bende nasıl kaldı o kill ya? Çok tuhaf. Şimdi Odette'den kaçmak için şöyle bir şey kullanacağım. Gel buraya. Heh, senden bir kemer stil alayım. Lap oradaymış. Şöyle bayağı bir vurduk. Çok güzel. Aha, o da düştü. Çok iyi. Allah, nereye atladım ben? Beni kesemez bu arada. Evet. Bir de alamaz mıyız ya sanki arkadaşlar? Ya da Lord mu girsek? Lord girsek daha iyi gibi de. Allah. Midimiz öldü. Moskova ikinci kuleyi yarıyor. Bir tur geri çıkacağım ben. Gerek yok zorlamaya. Phoveus var zaten, onları bir şekilde idare eder. Martis'in Lord'a girmesi gerekiyordu bence. İyi durumdayız aslında da. Niye girmiyoruz onu anlamadım. Midi de tutmaya gidecekler. Şu Lord'a başlasanız abi. Ölecek ya. Tamam. Karşılıklı iki ormancı da öldü. Bunu da keseriz bu arada. Kesemez miyiz ya? Keseriz. Güzel. Çok güzel. Tamam. Siz Lord'u alın abi. Kimse gelemez zaten buraya. Güzel, çok iyi. Lord'u da aldık. Okey ya. Şu an iyi götürüyoruz. Şimdi farmlara bakalım şöyle. Kaleye bir tık geride kalmış. Farm konusunda. Ben zaten tankım. Büyü savunmasını bitirmeye devam etmeyeceğim. Çünkü adaleti yok, bir şey yok. O yüzden antiye döneceğim. Çok güzel. Ultim yok ya. Aman aslan. Ölür bu arada. Çok güzel. Çok çok iyi. Yine kaleye kaldı sadece. Şu kuleyi açalım. Açar mıyız midi? Açar gibiyiz. Tamam. Bitirir miyiz hatta? Dur. Tamam. O da öldü. Moskova'nın ölmesi kötü oldu ya. Benim ultiler dağa taşa gidiyor. <laughs> Yani ultiyi düzgün bir şekilde kullanmak istiyorsanız beni kesinlikle izlemeyin. <laughs> Çok kötü ultiler atıyorum ya. Brody bu arada doğa rüzgarını bitirmiş. Son item arkadaşlar. Bunu mu alsam? Yani. Bunu alacağım. Ama ilk önce şu itemi tamamlayayım. Ya da ölümsüz kalayım. Yerini darlayalım buraya. Kimse yok ki. Tamam. Oğlum Lop Lop ne kadar çok hasar yiyor. Bu adam XP yerde. İtemlerine bakayım. İnanılmaz hasar yiyor. Normal aslında da. Adam burada, görmüyor musunuz? Tamam, takım hepsini kesti. Hayabusa nerede base attı onu bilmiyorum da takip etmeyeceğim. Ha, burada da. Çok güzel. Çok iyi. Bence güzel maçtı. Ultiler biraz daha taşa gitmiş olabilir ancak. <laughs> Karşıdaki oyuncular fena değildi bu arada. Kendi lane'leri değildi yanlış hatırlamıyorsam ancak. Ha, yıldız takviyesi. Bak iki defa yıldız aldım şu anda. Yeni mi gelmiş bu? Böyle. Evet, Gatot videosu da böyleydi. Ben gidiyorum. Kendinize iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere.